Arkadaşlar bugün hesap videosu yapıyorum. Hesap videosunda arkadaşlar e, bir sürü çizim var. Size bu hesabı vereceğim. E, video sonuna kadar izleyin çünkü hesabı bilgilerini bir kısıp bir yerde bulacağım. Bulana şimdiden hayırlı olsun. Şöyle bir anlamımız var. Bunu geçebilirsiniz. Bu var. Bunu da geçebilirsiniz. Bu var. Kromcan. Geçelim. Normal onda. Birkaç çizim. Değişik bir araba. Ona Tofaş var böyle. Dede köyümüz var. Bir tane şöyle bir çizim var. Çok iyi değil. Şu var. Bir de şu var arkadaşlar, Mini Cooper. Bu Peugeot var. H D logolu ileride bilmiyorum. Bir de şu bu var. Ama bu önemsiz şeyler bunlar. Bu var. Ee, sonra bu var. Çok değişik bir araba var. Sonra bu krom var. Sonra böyle bir çizimimiz var. Böyle bir, bir şey var. Burada şeflik çizimi var. Burada böyle bir şey var. Bu da krom jantlardı. Motor çizimimiz var arkadaşlar. Şöyle bir Honda'mız var. Sonra şöyle bir Supra'mız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Supra var. Sonra arkadaşlar şöyle bir böyle bir şey var. Sonra şöyle bir çizimimiz var. Şöyle bir detaylarımız var. Şöyle çizmemiz var. E altmış. Krom jant değil ama logo güzel. Sonra böyle bir şeyimiz var. Çok güzel. Bu hesabı ben kötü arabalarımı koydum. Maybach'imiz var. Sonra şöyle bir bin altı yüz doksan beş H P hatta göstereyim. bin altı yüz doksan beş H P e, full coin'li. Bir de e, elli milyona yakın bir ev var. Bir de yüz yetmiş coin var. Şöyle bir şey var. Karavan var. Bir de şöyle bir B M W'miz var. Bu da bin altı yüz doksan beş H P. Sonra da böyle bir çizmimiz var. Bu çizimi çok seviyorum. Böyle bir çizimimiz var. Bir de şöyle iPhone çizimimiz var. Bir de son olarak bu araba çizimimiz var. Hesap bilgilerini e, görenler abone ve like atsın. Şu anda hesap videosunu hemen gösterdim. Yakalabilen yakalasın. Evet arkadaşlar, görüşürüz.